Bilim ve sanat takdir edilmediği yerden göç eder. İlim ve hikmet Allah'ın ihsanıdır. Bunları isteyen herkese verir. Bilgi ve beceri tecrübe ile kazanılır. Hekimlerin en büyük gayesi hastalarını iyileştirmektir. İlim öğrenmek insanı olgunlaştırır. Akıl insana verilmiş en büyük nimettir. Bilim ve tıp insanın hizmetindedir. Sağlık huzurun temelidir. Bilginin kaynağı doğrudan gözlem ve deneydir. Akıl insana yol gösteren bir ışıktır. Bilim insanı aydınlatan bir meşaledir. Sağlık en büyük nimettir. İlim insanı cehaletten kurtarır. Hekimlik insanlara hizmet etmenin en yüce şeklidir. Bilimsel bilgi insanın en büyük hazinesidir. Akıl insanı diğer canlılardan ayıran en önemli özelliktir. Bilim ve sanat insanın manevi yükselişine katkıda bulunur. İlim öğrenmek insanın en büyük gayesidir. Bilgi insanı özgürleştirir. Sağlık mutluluğun anahtarıdır. Bilim insanı cehaletten kurtaran bir ışıktır. İlim insanı yüceltir. Bilgi insana güç verir. Sağlık huzurun temel taşıdır. Bilimsel araştırma insanın doğayı anlamasına yardımcı olur. Akıl insanın rehberidir. Bilim insanın aydınlanma yoludur. Sağlık en büyük zenginliktir. İlim insanı cehaletten kurtarır. Bilgi insanın en değerli hazinesidir. Bilim insanı yüceltir. Akıl insana yol gösterir. Bilim insanı cehaletten kurtarır. Sağlık en büyük nimettir. Bilim insanı aydınlatır. İlim insanı cehaletten kurtarır. Akıl insanı diğer canlılardan ayıran en önemli özelliktir. Bilim ve sanat insanın manevi yükselişine katkıda bulunur. İlim öğrenmek insanın en büyük gayesidir. Bilgi insanı özgürleştirir. Sağlık mutluluğun anahtarıdır. Bilim insanı cehaletten kurtaran bir ışıktır. İlim insanı yüceltir. Bilgi insana güç verir. Sağlık huzurun temel taşıdır. Bilimsel araştırma insanın doğayı anlamasına yardımcı olur. Akıl insanın rehberidir. Bilim insanın aydınlanma yoludur. Sağlık en büyük zenginliktir. İlim insanı cehaletten kurtarır. Bilgi insanın en değerli hazinesidir. Bilim insanı yüceltir. Akıl insana yol gösterir. Bilim insanı cehaletten kurtarır. Sağlık en büyük nimettir. Bilim insanı aydınlatır. İlim insanı cehaletten kurtarır.
Akıl, insanı diğer canlılardan ayıran en önemli özelliktir. Bilim ve sanat, insanın manevi yükselişine katkıda bulunur. İlim öğrenmek, insanın en büyük gayesidir. Bilgi, insanı özgürleştirir. Sağlık, mutluluğun anahtarıdır. Bilim, insanı cehaletten kurtaran bir ışıktır. İlim, insanı yüceltir. Bilgi, insana güç verir. Sağlık, huzurun temel taşıdır. Bilimsel araştırma, insanın doğayı anlamasına yardımcı olur. Akıl, insanın rehberidir. Bilim, insanın aydınlanma yoludur. Sağlık, en büyük zenginliktir. İlim, insanı cehaletten kurtarır. Bilgi, insanın en değerli hazinesidir. Bilim, insanı yüceltir. Akıl, insana yol gösterir. Bilim, insanı cehaletten kurtarır. Sağlık, en büyük nimettir. Bilim, insanı aydınlatır. İlim, insanı cehaletten kurtarır. Akıl, insanı diğer canlılardan ayıran en önemli özelliktir. Bilim ve sanat, insanın manevi yükselişine katkıda bulunur. İlim öğrenmek, insanın en büyük gayesidir. Bilgi, insanı özgürleştirir. Sağlık, mutluluğun anahtarıdır. Bilim, insanı cehaletten kurtaran bir ışıktır. İlim, insanı yüceltir. Bilgi, insana güç verir. Sağlık, huzurun temel taşıdır. Bilimsel araştırma, insanın doğayı anlamasına yardımcı olur. Akıl, insanın rehberidir. Bilim, insanın aydınlanma yoludur. Sağlık, en büyük zenginliktir. İlim, insanı cehaletten kurtarır. Bilgi, insanın en değerli hazinesidir.